Kız ben sana demedim mi? Karşı giderler cenderme cenderme, cenderme cenderme. Yarın küçük sen askere gönderme gönderme lo, gönderme gönderme. Evet, buradan tüm jandarmaya selam olsun. Evet. Tüm polis teşkilatımıza, tüm asker teşkilatımıza, ülkemizin 7'den 70'e tamamına selam olsun. Mutlaka Karadeniz'e gelin abi. Sadece Karadeniz değil. Türkiye'mizin her bir köşesi cennet. Her bir köşesi kutsal. Ben öyle görüyorum naçizane. Kıymetini bilelim. Gezelim, dolaşalım. Keyfini çıkaralım. Ama lütfen ağaçlarımızı koruyalım. Yaşadığımız doğaya saygı duyalım. Evet, çocuklarımıza, torunlarımıza güzel yarınlar bırakalım inşallah. Evet, gezmeye devam ediyoruz abi. Gezelim bakalım. Selamun aleyküm kuş kardeş. Abi tepede güzel bir atmaca uçuyor. Uçsun bakalım. Sen uç, biz de yürüyelim abi. Kanatlarımız yok. Kız ben sana demedim mi? Karşıki dağlar cenderme cenderme, cenderme cenderme. Evet, 7'den 70 herkese selam olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Gezmeye devam.
İnsan burada hasta olur mu? Bilemem. Ama olursa da az olur yani. Ne şeker olur, ne kalp olur, ne tansiyon olur, ne hipertansiyon olur. Ya mutlaka olur da o kadar olmaz yani. Kalbin güzel olur. Psikolojin güzel olur. Aa baksana. Mis gibi dere sesi. Kuşlar cıvıl cıvıl. Yeşilin her bir tonu. Muazzam bir atmosfer. Evet, ara sıra kaçmak lazım abi. Şehirlerden usanmadınız mı hala? Evet. Ara sıra köylere kaçın. Kafanızı dinleyin. Ruhunuzu dinleyin bence. Şifa bulursunuz.